Zaman zaman bir öğretmenin öğrencisine vurduğunu duymuşuzdur. Biz bu durumda öğretmenliği kötü görmedik, o öğretmeni kötü gördük. Aynı şekilde bazı doktorların hastalarına yanlış yaklaşım sağladığını duyduk. Biz bu durumda da doktorluğu kötü görmedik, o doktoru kötü gördük. Örnekler çoğaltılabilir. Bu durumlar gibi de İslam'da da geçmişinde sana veya yakınında duymuş olduğun birisine vuran hoca olduysa burada uzaklaşman gereken İslam değil o kişidir. Çünkü ben de gördüm Kur'an kursuna çok büyük şekilde küçük çocuğa atılmaması gereken tarzda tokat atıldığını. Aynı şekilde okulda bir öğretmenimizin bir öğrenci arkadaşımızı gözlerimizin önünde dövdüğünü de gördüm. Burada ne İslam'dan ne de eğitimden soğumadım. Sadece o kişilerin yapmış olduğu davranışın yanlış olduğunu bildim. O yüzden bu tarz hikayelere sarılıp ahiret hayatınızı yakma çabasına girmeyin. Rab olan Allah hepimizi cennetine davet ediyor. Allah çok büyüktür, çok yücedir. Bizler kötüleri veya kötülükleri görerek yol alamayız. Bu sadece İslam için değil, her şeyde böyledir. Ki İslam olabildiğince içinde iyiliği barındırır. İçerisine girip öğreniminizi çoklaştırmaya başlayınca karşınıza iyilik içinde iyilik çıkıyor. Sizi güzel ahlaka davet eden, yalan söylemeyi yasaklayan, akrabaya yardımı emreden, anne babaya saygıda kusurun yanlış olduğunu söyleyen, hiçbir şey yapamıyorsan tebessüm et diyen bir İslam'dan bahsediyorum sizlere. Nasıl içerisinde kötülük olabilir? Hepimiz hayatımızın anlamını aradığımız zamanlar yaşıyoruz, yaşadık. Kimimiz doğruyu bulup ahiretinin inşasına başlıyor, kimimiz ise doğru yolu bulamayıp ya da bulmak istemeyip anlam veremediği yaşam içinde yaşamaya çalışıyor. Sonsuzluk uzun bir zaman. Sevmemiz gereken, bir olduğunu bilip zikrini eksiltmememiz gereken bir Allah'ımız var. Onun sevgisini kazanmak bir şeref, onun sevgisinden mahrum kalmak bir azaptır. Az kaldı, süre doluyor. Rabbimize samimi sevgimizle yaklaşmak ihtiyacımız olandır. Ben öğrenme arzusu içerisinde olan ve kurtuluşa birlikte ermenin hayalini kuran ve tabii ki Allah'ın rızasını kazanmak isteyen bir kişiyim. Sizi de bu yolculukta beraberime beklerim. Kim bilir, hayatımızda çok şey değişebilir. Selamün Aleyküm.